Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Uzun zamandır Talha'la çekmiyorduk. Oynayacağız bugün.
evet.
Talha çekelim diye dedi. O yüzden ben de kıramadım. Çekeceğim dedim. Şimdi ben karakter olarak ne seçeceğim onu da söyleyeyim. Mr. P. Bu arada bu Talha'da Mr. P yok.
<laughs>
Çok istiyormuş.
Arkadaşlar şu an bana iki tane yeni karakter çıktı. Bir tanesi bu.
Time to turn and burn.
Bunun ismini bilmiyorum.
Bazı seç Talha.
Bu bir tanesi de Buzz.
Bazı en güçlü karakterimiz. Talha bir dakika, bir dakika, sana başka ne çıkmış?
Ne? Başka bir şey çıkmadı. Sadece şundan çıktı.
Bir dakika, bir dakika. Bu ne?
Ece, sen hani Brawl Stars'a girmiyordun ya.
Ne?
Teklif var. 9 tane oyun kazanırsan bunu alır diyordun. O haritada gitti. Sen de oynamadığın için alamadın onu.
Öf ya. Aa, tamam bak sezon tek etkinliğe girme bu mu?
Bir de Buzz'ım var. Hayır. Arkadaşlar bir de bunu almıştım. Bilmeyenlere
Optimism is lack of
Bunu seç
göstereyim de.
information.
bence, bunu.
Yok ya, ben bunu hiç sevmiyorum.
O zaman bazı seç.
Ya istediğimi seçerim. Colette çok vuruyor.
Tamam, o zaman bunu seçelim. Brawl Stars'ta ne diyorum işte?
Hı?
Hı. Şey diyorum.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hemen tutalım. Hemen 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 vurdum. Evet. Tamam, yapıyorsun.
Ne? Ben patlattım.
Alıyorum. Ve gidelim. Bir tur yapalım, kazanalım. Oba, bir sürü kişi burada. Tamam geliyorlar.
Bir tane büyük aldım. Ece beni takip etme. Öleceğim. Öleceğim. Ece bu ne?
Aa, dur şuna bak. Vur herkesi zaten.
Hani bu karşında Colette var.
Ama ben öldüm, tamam, benim şeylerimi al. Hadi çabuk çabuk.
Ya Ece. Keşke almasaydım senin yüzünden.
Baştan oynayalım. Bence ben Dynamite'ı seçeyim. Değil mi?
Certified lifesaver.
<clears throat> Evet. Dynamite'ı seçtim, tamam mı Talha?
Live strong. The mountains.
Tamam, ben bunu seçmedim.
Talha sessiz olmasana.
Arkadaşlar bu arada ben bunu parayla ya da elmasla almadım bu kıyafeti. Bu hediye olarak geliyor. Brawl Stars oynayanlar için geliyor. Yani siz de öyle şey alabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle atalım. Evet arkadaşlar. Ne özelliğim geldi. Büyük özelliğim geldi. Büyük şey atabilirim Talha. Seslensene. Ama bir tane daha geldi. Gördün mü? Vurdu. Talha. Tekrar oynayalım mı? Tamam. Tabii biraz seslen bence. Seslen biraz. Aa şey geldi. Kupa şeyler geldi. Ama ben biriktireceğim. Bence bununla iyi oynadım. Bunu oynayacağım.
Ya ben görev olanlardan birisini alacağım. 8 yıl.
Tamam. Tamam, niye seslenmiyorsun?
Görev.
Ben bununla iyi oynuyorum derdim. Bak bu güzel. Aldım. Hayır.
Onu ben de öldüremem yetenek olarak.
Aa,
Bırakmayın ya.
ya ne savaşamıyorum ben.
Herkes işte ben bu yüzden ekran istiyorum.
Back on the grind.
Hiç çıkmıyor destansı. Sadece bir çıktı.
Aa!
Çok Colt öldürdü.
O öldü öldü.
Colt öldürdü.
Ben de vurdum yanından.
Ama Colt öldürdü.
Evet. O yıldız oyuncu olabilir. Tamam.
Babası
Şurada bir şey var. Kişi var. Evet.
Colt öldürdü.
Bir özelliğim çıksa. Evet, Colt öldü.
Şimdi ben sinirlenmeye başladım. Artık benim
Yavaş niye gidiyorum ben? Gitmek ayağına. Ben çok yavaş gidiyorum. Talha değil mi? Ben çok yavaş gidiyorum. Talha.
Ya. Edgar sabahtan beri orada.
Ben saklanıyorum. Ya.
Ya kastı ya. Edgar'la kaldım.
Hatta. Vuruyor. Dibime gel zıpladı.
Ya şimdi niye kaçmıyorsun ona doğru gidiyorsun?
Kaçıyorum.
Niye kaçmıyorsun ona doğru gidiyorsun hala da?
Ben de ayrılmak yerine neyi seçsem?
Yeter, beni kızdırdılar. Özel karakterimi seçiyorum.
Hangisini mi? Tamam. Ben bunu seçeyim Talha. Ay yanlış yaptım. Elimdeydi. Evet. Şimdi arkadaşlar biz girelim yeniden. Evet. Beni kızdırmaya başlıyorlar. Edgar da çok sevinirim. Ay var, Edgar var.
Öldürürüm.
Edgar olması ne güzel olur.
Ben korkuyorum. Ne çok param var.
Hop. Aa, güzelim boşa gitti.
Yemedi. O ben çok.
Ben uzaklara atabilirim. O yüzden rahatım.
Ha?
Bir şey yok.
Öldürdük en Byron'u aldım.
Byron Adam Pro bir kişi. Evet, öldürdük. Bu turu biz kazandık. Sonunda bir yani. Aa!
Ama benim alarmım
Evet. Bence El Primo Aa, Talha senin şeyi.
Koy. Ye böyle ye.
Yıldız oyuncu sensin. Baştan oynayalım. Baştan yapalım bence.
Dedim beni kızdırmayın.
Baştan oynayalım. <clears throat> Ne gelecekmiş bana sırada? Aa, özellik gelecekmiş bana. Yani büyük kutu gelecekmiş pardon. Karakter çıkar inşallah. Bir tane videomuzda karakter çıkmıştı. Mr. P çıkmıştı. Çok güzel değil mi?
Bana karakter çıkmıyor ki artık. Niye dondurdun?
Dondurmadım. Arkadaşlar bence kapatalım. Benim şeyim bitiyor yoksa şeyim. Yani hafızam bitiyor. Yani görüşürüz demek lazım yani. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.